İlaç kullandığımız esnada tükettiğimiz besinlerin vücudumuzda oluşturduğu etkiler üzerine uyarılarda bulunan diyetisyen Dilem İrkin Koçan, tüketilen besinlere göre bazı ilaçların olması gerektiğinden daha az etki oluşturduğuna, bazılarının ise etkisinin artarak vücudumuzda zehirlenmelere kadar yol açabileceğini dile getirdi. Uzmanlara göre ilaç kullanımında dikkat edilmesi gereken bir diğer husus da tüketilen besinlerin ilaçlarla olan etkileşimidir. Sağlığımız açısından risk oluşturabilecek bu durum kullandığımız ilaçların faydasız olmasına ya da çok daha etki oluşturup istenmeyen sonuçların oluşmasına sebep olabiliyor.
İlaçlarla yediğimiz besinler etkileşime giriyor. Eğer doğru tercihi yapmazsak bazen kullandığımız ilaç bize ya yararsız olabiliyor ya da yararından çok çok fazla etki yaratarak zehir etkisi yaratabiliyor. En çok hangi gruplarda görüyoruz bunu? Bizim e, hepimizin belki tükettiği greyfurt suyu. E, ilaçların etkisini arttırarak ilaçlarda toksik etki dediğimiz zehirli etki yaratabiliyor ve en çok hangi ilaçlarda görüyoruz bunu derseniz kolesterol ilaçlarında yine bu etkiyi yapıyor. Kolesterol ilaçlarının etkisini arttırarak vücudumuzda kas ağrısı gibi e, keyifsiz hale getirecek e, semptomlar yaratabiliyor. Yine beraberinde e, greyfurt suyu tansiyon ilaçları ile beraber tükettiğinizde yine aldığınız ilacın etkisini arttırdığı için tansiyon e, ilacının etkisinden kaynaklı ritim bozuklukları, kalp ritminde bozulmalar, baş ağrıları gibi şikayetler çok sık karşılaşabiliyor. Yine bir başka bir besin grubu süt ve süt ürünleri. Eğer antibiyotiklerle beraber tüketirseniz antibiyotiğin etkisinde azaltma yaratabiliyor. Yani alacağınız faydanın e, minimize olmasına neden olabiliyor. En az iki saat önce ve sonrasında takip eden altı saat içinde süt ve süt ürünlerini tüketmemek lazım. Yine e, bizim için çok önemli, çok önemli tedavinin parçası olan kan sulandırıcı ilaçlar, özellikle orta yaş üstü kalp hastalarının kullandığı bu kan sulandırıcı ilaçlar K vitamini ile beraber alınmamalı. K vitamini dediğimizde nedir? Yeşil yapraklı sebzelerin hemen hemen tümü K vitamini içerir. O yüzden kan sulandırıcı bir ilaç kullanıyorsanız K vitamininden zengin besinlerden mümkün olduğunca kaçınmanız gerekiyor yeşil yapraklı sebzelerden. Bir de tabii bunun yanında biyo yararlılığını arttıran besinler var. Nedir bunlar derseniz, örneğin demir kullanıyorsanız demir preparatı ile beraber C vitamini içeren taze sıkılmış meyve suları ya da sebze meyveler tükettiğiniz zaman demirin emilimini arttırıyorsunuz. Keza yine demir kullandığınızda kalsiyum içeren süt süt ürünleri grubu tüketiyorsanız bu sefer kullandığınız demirin yararlılığını azaltıyorsunuz. En az iki saat arayla demir ilacı kullanıyorsanız süt süt ürünlerini tüketmemek, yine beraberinde demirin bağlanmasını azaltan kafein içeren çay kahve gruplarından mümkün olduğunca uzak durmamız gerekiyor. Burada tabii ki ilk önce sormanız gereken kişi hekiminizdir. Hekiminize danışmanız gerekiyor. Eğer bu konuda Kafanızda soru işareti varsa eczacınızdan destek almanız gerekiyor. Yani mutlaka kullandığımız ilaçları zaten hekim önerisiyle ve eczacımızın önerisiyle kullanacağız ve bu konuda eğer bir besin etkileşimi varsa da ilacımızdan hem sağlayacağımız faydayı arttırmak hem de bize zararlı etki yaratmasını engellemek amacıyla mutlaka bilgilenmekte fayda var.